Cazibe, cazip olmak ile ilgili değildir. Yani insanın kendisini cazip hale getirmek için uğraşması hiç değildir. Cazibe görünür olmaktır. Kendilerini görünür olmaya kapatıp görünmez yapıp ve bu arada görünmeyi isteyen birçok kişi var. Bizlere güzelliği saklamak gerektiği söylendi. Bedensel güzellikten bahsetmiyorum. Gerçek olandan bahsediyorum. Bozulmamış olan o ilk saf, katıksız enerjiden söz ediyorum. Değişmemiş, dönüşmemiş, başlangıç enerjisinden. Cazibeli kızın yaşı yoktur. Beden yaşı yoktur. O ilk saf kadın enerjisidir. Kadın atalarımızın, <clears throat> kadın soyunun, kadın cinsinin tohumu olan o ilk başlangıçtan söz ediyorum. İçine çeken, kaplayan, saran, kendine doğru içine alan bir enerjidir. Bu gerçeklikte kesilen bu enerjiyi görünür hale getirmekten söz ediyorum. Farkında olan herkesin üzüntüsü bunadır. Bu üzüntüyü kaldıramıyoruz ki bu bir ego değildir. Görünür olmak enerji olmaktır. Enerjitik görünür olmaktan bahsediyorum. Bedenlerimizi örtmek ile enerjimizi örtmek aynı şey değildir. Bizler korkuyla